Hadi gel.
Yetim Vakfı'nın seksen bir ilde eş zamanlı olarak yaptığı program için bugün buradayız. Filistinli çocukların, annelerin ve zulüm altındaki bütün kardeşlerimizin seslerini duyurmak ve onların haklarının teslim edilmesi, bu zalimce saldırıların ve işgalin sonlandırılması için Filistinli çocuklar için çiz etkinliğinde bir aradayız. Burada gelip geçen çocuklar, büyükler hem duygularını hem resim yoluyla fikirlerini ifade etmek ve kardeşlerimize bu vesileyle bir mesaj göndermek için bugün buradayız. Amacımız dediğimiz gibi bu görülmemiş soykırımın artık sonlanması, oradaki kardeşlerimizle bir arada olduğumuz, dualarımızın, duygularımızın bir arada olduğu, onlarla beraber artık oturup kalktığımız bugünlerde bu katliamın son bulması, çocuklarının, çocukların, annelerin artık bir an önce insani şartlarda yaşamaya geçmesi. Temennimiz, duamız bu yönde ve bugün bir farkındalık uyandırmak için buradayız.